Baba ne yapıyorsun?
Bak annene çiçek aldım, nasıl?
O da öyle çiçek çiçek liseli aşıklar gibi.
Evet, nasıl? Beğendin mi ayakkabılarını kerata?
Ama bu ayağıma tam oldu.
Ee küçük bey?
Bir iki numara büyük alsaydınız da seneye de giyerdim anne. Hep israf.
Oğlum bak dünyanın en güzel balığı geldi. Senin niye hala suratın asık?
Evde iki yumurta kırar yerdik. Neyimize yetmiyor.
Aa, amma şikayet ettin sen ya.
Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücüm gibi baktıkça istikbalime baba.
Oğlum biz senin istikbalini düşündük. Yani tüm birikimlerimizi denizde değerlendiriyoruz senin için.
Onda ne var? Onu herkes yapıyor.
Ama mevduat fonla çifte yatırım yapıyoruz. Yani tek hesapta hem vadeli mevduat hem de fon getirisiyle kazanıyoruz.
Ya bütün banka sana çalışıyor.
Vay! O zaman bana bir midilli bakmaya gidelim mi?
Hayda oğlum senin de bir ayarın olsun ama ya. Merak etme cumartesi. Birikimlerin denizde, geleceğin güvende. Gelin siz de birikimlerinizi değerlendirmek için denize girin. Çünkü hayat denizde güzel.